Bir emoji videosuyla daha karşınızdayız. Bakalım bu kez emojilerle anlatılmak istenen şeyleri bulabilecek misiniz? Bunun için daha fazla vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Videomuza bir komedi filmiyle başlıyoruz. Peki bu emojilerin anlatmak istediği filmi bulabilir misiniz? Bu filmi bulabilmeniz için 10 saniyelik süreniz başladı. Bu emojilerle Yol Arkadaşım filmi anlatılmaktadır. Sıradaysa bu emojilerin anlatmak istediği bir ülke var. Peki anlatılmak istenen bu ülke hangi ülkedir? Emojilerin anlatmak istediği ülke Meksika'dır. Bu emojilerle de Türk yapımı bir film anlatılıyor. 10 saniye içerisinde bu filmi bulabilir misiniz? Sizden bulmanızı istediğimiz Türk yapımı film başrollerinde Zeki Alasya ve Metin Akpınar ikilisinin oynadığı Petrol Kralları adlı filmdir. Sırada bu iki emoji ise sizlere bir hayvanı anlatmak istiyor. Emojilerle anlatılmak istenen bu hayvan hangi hayvandır? Bu emojilerle anlatılmak istenen hayvan tahmin edeceğiniz gibi baykuştur. Şimdi ise sizlerden bu emojilerle anlatılmak istenen şarkıyı bulmanızı istiyoruz. Peki bu şarkı hangi şarkıdır? Bu emojilerle anlatılmak istenen şarkı Demet Akalın'ın Evli Mutlu Çocuktu şarkısıdır. Bu emojiler ise sizlere bir nesneyi anlatıyor. Peki bu emojilerle anlatılmak istenen nesne nedir? Bu nesneyi bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Bu emojilerle hava yastığı anlatılmaktadır.
Yine bir şarkıyla videomuza devam ediyoruz. Peki adam ve saç emojileriyle hangi şarkı anlatılmaktadır? Bu şarkıyı bulabilmeniz için size verdiğimiz süreniz başladı. Bu emojilerle Arap Saçı şarkısı anlatılmaktadır. Kolay bir soruyla videomuza devam ediyoruz. Peki bu emojilerin anlatmak istediği meyve hangi meyvedir? Bu emojilerin anlatmak istediği meyve şeftalidir. Sırada yine bir hayvan var. Peki ilk bakışta çoğu insanın kolaylıkla bulduğu bu hayvan hangi hayvandır? Bu emojilerle anlatılmak istenen hayvan deniz anasıdır. Peki siz bu hayvanı bulabildiniz mi? Tahmin etmesi oldukça kolay bir soruyla devam ediyoruz. Bu emojilerle bir çikolata üreticisi anlatılmaktadır. Peki bu üretici hangi üreticidir? Bu emojilerle Milka çikolata üreticisi anlatılmaktadır. Son günlerin oldukça popüler şarkısıyla videomuza devam ediyoruz. Peki bu emojilerle hangi şarkı anlatılıyor? Kuş emojilerinden anladığımız gibi bu emojilerle Edis'in Martılar şarkısı anlatılmaktadır. Bu soru sizleri biraz düşündürebilir ama bu şeyi kolaylıkla bulabileceğine eminiz. Peki bu emojilerle anlatılmak istenen şey nedir? Bu emojilerle çatı kelimesi anlatılmaktadır. Peki siz bu kelimeyi doğru tahmin edebildiniz mi? Sıradaysa bir eşya var. Peki burada anlatılmak istenen eşya nedir? 10 saniyelik süreniz başladı. Bu emojilerle ise biberon anlatılmaktadır.
Bir fast food türünü anlatan emojiler hangi fast food türünü anlatmaktadır? Bu fast food türünü bulabilmeniz için 10 saniyelik süreniz başladı. Bu emojilerle soğan halkası fast food türü anlatılmak istenmektedir. El ve araba emojileriyle de bir eşya anlatılıyor. Peki siz bulması oldukça kolay olan bu eşyayı bulabilir misiniz? Bu emojilerle el arabası anlatılmaktadır. Peki bu emojilerin anlatmak istediği şarkı nedir? Bu şarkıyı bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Bu emojilerle Hadise'nin Şampiyona Şeker Geliyor şarkısı anlatılmaktadır. Çoğu insanı düşündürecek başka bir soruyla karşınızdayız. Peki bu emojilerle ne anlatılmaktadır? Bu emojilerle Arap sabunu anlatılıyor. Bir önceki soru sizleri zorladıysa bu soru tam size göre. Peki bu emojilerle ne anlatılmaktadır? Bu emojilerle ana yol anlatılmaktadır. Şimdi ise sizlerden bu emojilerle anlatılmak istenen bitkiyi bulmanızı istiyoruz. Peki bu emojilerle anlatılmak istenen bitki nedir? Bu emojilerle anlatılmak istenen bitki ayçiçeğidir. Peki bu emojilerle ne anlatılıyor? Bu emojilerle anlatılmak istenen şeyi bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Bu emojilerle buton nesnesi anlatılmaktadır.
Bu sorumuzda da sizlerden görselde anlatılmak istenen meyveyi bulmanızı istiyoruz. Cevabı oldukça kolay olan bu meyveyi bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Bu emojilerle tahmin ettiğiniz üzere ayva meyvesi anlatılmaktadır. Sizlere son kez bu emojilerle ne anlatıldığını soruyoruz. Peki bu emojilerin anlatmak istediği kolay film nedir? Bu emojilerin anlatmak istediği kolay film tahmin edeceğiniz üzere Örümcek Adam'dır.